Zincir çekmeyi öğrendiğimize göre artık sıkiğne yapımına geçebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde bu zamana kadar öğrendiğimiz bütün aşamaları tekrar gözden geçirerek sıkiğne yapmaya başlayalım. İpimi aldım. Sol işaret parmağıma doladım ve bir miktar buradan ucundan ipimi bıraktım. Tığımı aldım. Rahat bir şekilde tığımı tutmayı unutmuyorum. Öncelikle zincir çekerek başlayacağım. Sıkiğne yapımını size göstermek için. Hemen birkaç tane zincir çekerek sıkiğne yapımına başlayalım. Birkaç tane zincir çektim sizler için. Tabii ki de sıkiğne yapmak için bu şekilde zincir çekerek başlamak zorunda değiliz. Yeri geliyor farklı motif içerisinde sıkiğne yapmak durumunda da kalabiliyoruz. Ben burada sadece size temel olarak sıkiğneyi nasıl yapacağız onu göstermek için böyle birkaç tane zincir çektim. Bilginiz olsun. Şimdi zincirimi çektikten sonra size de şu şekilde yaklaştırayım. Bakın şu kısmı saymıyorum. Bu benim ilmeğimin olduğu zincir. Hemen bir yan tarafındaki deliğe, yani boşluğa batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tığım dururken hemen yan tarafına batıyorum. Böyle bir görüntü çıkıyor ortaya, yani tığımda iki tane ilmek duruyor. Sonrasında tığımı burada sabit duran ipimin altından geçiriyorum ve önce şu battığım ilk delikten çıkarıyorum. Hala bakın iki deliğim var burada. Sonra tekrar tığımı burada sabit duran ipimin altından geçiriyorum ve bu sefer iki delikten birden çıkarıyorum. Evet, bir tane sık iğnemi yapmış oldum. Bir yan taraftaki boşluğa geçiyorum. Bakın burayı tamamladım. Hemen bu yan tarafa geçiyorum. Oraya da tığımı batırıyorum.
Ve sabit duran ipimin altından tığımı geçirerek ilk delikten çıkıyorum. Sonra tekrar sabit duran ipimin altından tığımı geçiriyorum ve iki delikten birden ipimi çıkarıyorum. Tekrar bir yan taraftaki boşluğa geçiyorum, batıyorum oraya. Alttan ipimi aldım. Buradan ilk delikten geçirdim. Tekrar ipime doladım tığımı ve iki delikten birden çıktım. Evet, yavaş yavaş lütfen sizler de benimle birlikte bu işlemi deneyin lütfen. Tekrar batıyorum. İpimin altından tığımı çıkardım ilk delikten ve tekrar ipimin altından geçiriyorum tığımı ve iki delikten birden çıkıyorum. Batıyorum. İpimin altından tığımı geçiriyorum. İlk delikten tığımı çıkarıyorum. Tekrar ipimin altından geçirip iki delikten birden tığımla ipimi çıkarıyorum. Batıyorum. İpimin altından geçirip ilk delikten çıktım ve tekrar ipimin altından geçiriyorum. İki delikten birden çıkıyorum. Batıyorum. İpimin altından tığımı geçiriyorum. İlk delikten çıktım. Tekrar ipimi alıp iki delikten birden çıkıyorum. Batıyorum. İpimin altından tığımı geçirdim. Şuradaki ilk boşluktan çıkardım tığımı ve ipimi. Tekrar ipimi alıyorum. İki delikten birden çıkarıyorum. Battım. İpimi aldım, ilk delikten geçirdim. Tekrar ipimi aldım ve iki delikten birden geçiriyorum. Tekrar batıyorum. İpimin altından geçirdim tığımı ve tekrar ipimin altından geçirip iki delikten birden çıkıyorum. Evet, son sık iğnemize geldi sıra.
Bu şekilde sık iğnemizi tamamlamış olduk. Peki sık iğnelerimi nasıl saymam gerekiyor diye aklınızda bir soru işareti oluşursa ne yapmamız lazım? Aynı zincir çektiğimizde anlattığım gibi ona benzer bir şekilde dilerseniz şu şekilde üstten tutup buradan zincir sayar gibi sayabilirsiniz. Şuradaki boşlukları örneğin onlardan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. sık iğneyi yapıp bırakmışız. Bu şekilde saymanız üstten daha kolay olacaktır. Tabi bu aralardan zamanla buralardan da ayırt ederek V şekillerini çıkartarak da sayabilmeniz mümkün. Ancak dediğim gibi üstten sayarsanız bakın üst kısımdan her şey daha belirgin olduğu için saymanız daha rahat olacaktır. Şimdi sizlere kısaca sık iğnenin yanındaki işaret neden ve onu açıklamak istiyorum. Başlıkta da sık iğne parantez içinde V işareti var. Daha önce de bahsettiğim gibi zamanla alıştığınızda bu sık iğnelerin görünüşlerini V harfine benzeteceksiniz arkadaşlar. Bu normal sık iğne tekniğidir. Genellikle yaygın olarak kullanılan tekniktir. Ancak bazı oyuncaklarda daha sık, biraz daha minimal bir görüntü oluşmasını isteyenler ters sık iğne diye bir teknik kullanmaktadır. Onu da çarpı işaretiyle göstermektedirler. Onda da çarpı yani X işaretini sık iğne yaptıktan sonra benzettikleri için ona o şekilde bir işaret koymuşlardır. Bu yüzden kafanızda bir karışıklık oluşmasın. Şu an bizim yaptığımız normal sık iğne tekniği, yani V işaretiyle gösterilen normal sık iğne tekniği. Sizlerle zaten bir sonraki dersimizde ters sık iğnenin de nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bunu bilmeyen arkadaşlarım için de açıklamak istedim. Hep birlikte normal sık iğne yapmayı pekiştirelim.